Heh, bro. Çiçek de alacaktım bro ama şimdi alakasız olur. Barışma çikolatası.
Volkan çocuk muyuz biz? Şimdi ben bu çikolatayı kabul edeceğim. Seni de affedeceğim öyle mi? Sen beni arkamdan vurdun.
Vallahi abi ne desen haklısın ya. Yani kendimi kötü hissediyorum gerçekten ya. Eşeklik ettim, affet be bro.
Bilemiyorum.
Sana 10 numara 5 yıldız bir teklifle gelsem.
Dinleyeyim şu teklifi.
Heh, bro malum yarın 14 Şubat Sevgililer Günü. Ben de böyle şehir dışında deniz manzaralı böyle çok güzel bir ev kiraladım. Gonca ile oraya gideceğiz.
Bana ne bundan? Nispet olsun diye mi anlatıyorsun?
Hayır olur mu ya? Şey diyecektim. Sen de gelsene. Hem yer de var. Ceyda'yı da getirirsin. 4 kişi böyle beraber geçiririz.
Gonca ne diyecek bu işe? Ceyda falan.
Vallahi sormayı düşünmüyorum abi. Alışsın artık, ne yapayım?
Tamam. Tamam gelirim. Tamam. Ama bak bir şartım var. Bundan sonra casusluk falan yok. Sen benim kankamsın. Benim tarafımdasın.
Söz. Yok abi bundan sonra. Bundan sonra bizi kimse ayıramaz bro.
Tamam. Affettim. Ben. Sağ ol çikolata içinde. Bana bak. Ceyda gelecek ya. Gonca ile Ayşe sonradan dedikodu yapar. Ayşe bu Ceyda'yı öğrenir. Sonra sinir olur. Bütün böyle sevgililer günü rezil olur. Of tamam. Hoşuma gitti bu. Tamam.
Süper planmış ha. Bayağı hoşuma gitti. Kız sen de bilmiyormuş gibi davran. Yazık çocuk bozulmasın.
Ya hallederim ben oraları. Bilmiyormuş gibi yaparım öyle. Kızım sen de gelsene ya.
Ben mi?
Kafanı dağıtırsın.
Yok benim kafam dağılmaz. Yani şu çözülemeyen mesele var ya malum. Onu çözmeden benim içim rahat etmez.
Üf, iyi sen bilirsin, ne yapayım ya.
Kız vazgeçme hemen. Beni de çağır, ben de geleyim.
Gel evet gel, eğleniriz işte birlikte.
Evet Ömer de gelsin. Biz çok eğlenelim. Sonra bunu Kerem duysun.
Şeytan seni, seni şeytan ya. Kerem'i kızdırma numaraları volümü 4 diyorsun.
Yani kendi kaşındı diyorum. Bir Ömer'e bakayım ben.
Şöyle şey yapsak.
Evet, nedir durumumuz?
Tasarımlar siteye yüklendi. Satış hazır. Var mı başka arzun?
Tabii ki. Yok, teşekkür ederim. Şimdilik bu kadarı yeterli.
Bak ben şu şey taşlı olanları falan çok beğendim.
Ha dur, in bir aşağı. Ha bak şu. Bak bu var ya çok güzel olmuş.
Ceyda bu ne? Ben demedim ya IT kendi işleriyle uğraşsın diye.
Onlar Sevgililer Günü kampanyasıyla ilgili epey meşgul. Ayrıca onları daha önce uyardığım için böyle bir şey yapacaklarını hiç sanmam. Kendilerini kapının önünde bulmak istemeyeceklerdir.
Aa, şimdi kızmaya başlayacağım ama. Ne oluyor böyle düşman gibi davranıyorsunuz birbirinize ya?
Muhsin babacığım kızmanıza, sinirlenmenize gerek yok. Zaten sizin ekibiniz yapmadı bu sayfayı.
Çok şükür kendi tasarımcımız var.
Hı.
Fena durmuyor aslında. İyi araştır bakalım, freelance'e işe alırız olmadı.
İyi bir işi var herhalde. Yani kabul etmez bence ama ben yine de sorarım Ömer'e.
Ömer derken?
Ömer.
Tamam Ceyda. Söyle IT'ye alsın bu taslağı, moda moda yayına koysun. Hatta bir de ilan verelim. Yeni özel ürünlerimiz, var olmayan ürünlerimiz diye. Müşteriler de onu alsın.
İzninizle.
Ayşe sen bir kal kızım. Ayşe sen babanın Necmi diye bir arkadaşını hatırlıyor musun?
Necmi. Necmi. Ya ben hatırlayamadım Muhsin Baba. Ne oldu?
Benim emekli bir polis arkadaşım var. Babanı dolandıran adamın peşine düştü. Tespit etti ama kendisini bulamıyor.
Ben hatırlamıyorum da annemle abim kesin biliyorlardır. Onlara sorarım ben.
Sor kızım sor. Hayırlısıyla şu adamı bir bulalım. Yakasına yapışalım. Her şeyi ortaya çıkaralım.
Başlamak başarmanın yarısıdırdan yola çıkarak kadehimi başarımızın yarısına kaldırıyorum.
Başarının yarısına.
Başarının tamamında daha düzgün bir kutlama yaparız. Değil mi Ayşe Hanım?
Yaparız yaparız. Onu da oraya gidince yaparız.
Gidince?
Ben sana söylemedim tabii daha. Gonca ile Volkan bizi sevgililer gününde gidecekleri yere davet ettiler. Ben de gideriz diye düşündüm.
Ha olur. Çok da güzel olur hatta.
Böylece Kerem bizim ilişkimize inanır. Nasıl plan?
Güzel. Güzel plan. Küçük bir detay olarak biz Rıza abi meselesini nasıl çözmeyi düşünüyoruz?
Rıza abi bende. Ben Rıza abiyi hallederim. Ayrıca bu saatten sonra benim hayatıma hiç kimse karışamaz. Gideceğim diyorum işte, gideceğim.
He ben de duydum dedi. Hak vermedim de değil Rıza.
Nazmi.
Abi bu kadar gerilmesek, konuşarak halletsek ha?
Vallahi Rıza bunu döver ha.
Yenge.
Konuşa konuşa hallediyoruz işte oğlum. Konuşa konuşa diyorum ki hiçbir yere gidilmeyecek.
Ben de diyorum ki bu benim hayatım, benim kararım. Ben veririm kararları, ben.
Rıza abi öyle demek istemedi.
Öyle bir şey yok. Bak kızım, burası da bir ev. Her evin kuralları olur. Bu evin kurallarında da böyle bir şey yok.
Demek ki bu evin kuralları değiştirilecek değil mi abi?
Öyle bir şey olmayacak. Ya bu evin kurallarına uyarsın ya da kapı orada. Çeker gidersin.
Giderim abi.
Rıza! Yeter! Sen kimi kimin evinden kovuyorsun? Ayşe benim kızım. Burası da onun evi, babasının evi. Seninle anlaşamıyor diye buradan gidecek hali yok herhalde. Ben buna izin verir miyim Rıza? Anacığım Rıza öyle demek istememiştir ya.
Ya biz sakinleşsek. Çok gerilmedi mi ortam?
İyi. Ne haliniz varsa görün. Nereye gidiyorsan al bu yengeni de götür. Çok meraklı.
Gel kuzum.
Evinize de, sevgililer gününüze de.
Bugünlük bu kadar yetmez mi? Hadi çıkalım. Belki birlikte bir yemek yeriz.
Benim daha işim var.
E tamam, yardım edeyim ben de sana. Daha çabuk biter. Zamandan kazanırız. Neye bakıyorsun?
Her şeye bakıyorum Ceyda, her şeye bakıyorum. Kazanılacak bir zamanım da yok. Bundan sonra bütün zamanım benim bu şirket, bu iş.
<laughs> Tamam, sakin ol şampiyon. Bir şey demedim, yardım edeyim diye dedim. Sen bilirsin.
Sen çıkabilirsin gerçekten. Benim bilmiyorum ne zaman çıkacağım o yüzden.
Peki.
Ceyda, yarın Volkanlarla bir yere gideceğiz. Dağ evi gibi bir yer. Ben sana sormadan evet demiş bulundum. Uyar mı sana da?
Sevgililer günü için mi?
Yani.
<laughs> Süper fikir. Şehri falan geride bırakırız. Bu stresten falan hepsinden uzaklaşırız. O zaman şey yapıyoruz. Sen şimdi rahat rahat çalışıyorsun. Ben seni rahat bırakıyorum. Sonra nasılsa yarın dinleniriz.
Ne oldu? Tamam tamam, sakin ol şampiyon. <laughs>
O zaman şey yaparız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?